Evet, kanal kabağın ana. Beni çekme yani, duramam.
Bu altın mı? Altın olsa bu kadar pahalı olmaz.
Alabilir mi 66 liraya?
Mümkün değil. Yüzüne bakar kaçarım.
Armut da 50 lira tanesi.
Vallahi onu satan yesin.
66 lira.
Nasıl yani?
Bir tanesi.
Öyle olur mu lan? Kilosu var.
Kilosu 100 lira.
Armudun tanesi 50 lira, narın tanesi 66 lira. Alabilir misiniz?
Hanım isterse alırım.
Sizin canınız isterse?
Yok.
Maaşlarımız yetmiyor. Bize SSK emeklisini bu duruma düşüren en büyük iki tane yanlış uygulama. Birisi intibak uygulaması, ikincisi kök maaşı uygulaması. İntibak uygulamasıyla SSK emeklisi en zor şartlarda yaşıyor. O zamanın Çalışma Bakanı neden yaptıysa bir intibak uygulaması yaptı. Bu intibak uygulamasını 2000 yılından önce emeklilerin maaş bağlama oranını %70 yaptı. Bundan emekli faydalanmadı. Bundan milletvekilleri faydalandı. Emekli maaşı nerede kaldı? Milletvekili emeklilerin maaşı nereye çıktı? Önce bunu bilmek lazım.
Şimdi bir tane nar 66 lira, bir tane armut 50 lira abi.
Peki Bunu bahçesinde ne kadar?
Buna ne diyeceksin?
İşte bahçesinde mesela adam 5 liraya 10 liraya almıyor. Buraya getiriyor 60 liraya veriyor. O zaman burada da düşük olması lazım bu.
Alabilir misiniz siz o zaman?
Alamam. Çünkü maaşım yetmiyor. Yarın bayram gelecek, Ramazan gelecek. Ramazanlığımızı alamayacak. Niye? Her şey iki katına çıktı. Kurban gelecek, kurbanlığımızı alamayacak. Her şey iki katına çıktı. Devlet ikramiye veriyor. Kardeş bize ikramiye vermesin, bizim hak ettiğimiz maaşı versin. 2014 yılından önce emekli asgari ücretin brüt maaşını alıyordu. İntibak uygulamasıyla emeklinin maaşı asgari ücretin altında kaldı.